Mısır'da düzenlenen COP27 zirvesinde katılımcı ülkeler, iklim, enerji ve çevre alanında yaptıkları çalışmaları pavilyonlarında anlatıyor. Türkiye'nin iklim değişikliği ile ilgili konularda yaptığı çalışmaların aktarıldığı Türk pavilyonunda da onlarca etkinlik düzenleniyor. Zirvenin en çok ilgi gören etkinliklerinden biri de her türlü kullanılmış objeyi bir sanat eserine dönüştüren Deniz Sağdıç'ın atık ürünlerden yaptığı portrelerden oluşan Sıfır Noktası sergisi. Sağdıç, sıfır atığa ve sürdürülebilirliğe atıfta bulunmak amacıyla etkinlikte 14 eser sergiliyor. Amerikalı aktör Pierce Brosnan'ın kablo atıklardan yaptığı portre ise sergide en çok dikkat çeken eserlerden biri. Atıklardan yeni dünyalar yaratan sanatçıyla Sıfır Noktası sergisini gezdik.
20'den fazla insan üretimi olan atıkları sanat eserine çevirmeye çalışıyorum. Her bir eserin aslında ne kadar, her bir atığın ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu, önemli bir ham madde olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Örnek verecek olursanız dünyayı en çok kirleten ürünlerden biri tekstil atıkları ve tekstil atıklarını kullandıktan sonra atmak yerine bir sanatçı olarak atık olan şeyleri, yani sanatla estetik dediğimiz bir dili atıkla bütünleştirmeye çalışıyorum. Ve her bir kumaşın, her bir materyalin ne kadar değerli ve önemli olduğunu anlatmaya çalışıyorum.
Başarılı sanatçı her türlü atığı sanata dönüştürebiliyor.
Genellikle insan portreleri yapıyorum. Dünyanın farklı coğrafyasında bulunan, yaşayan insanların portreleri ve bu portrelerin hepsi sizi izler, sizi takip eder ve size bakarlar. Bakmalarındaki sebep ise sizin o bağı kurabilmeniz ve o atıklarla karşılaşabilmenizi sağlamak. Çok uzaktan baktığınız zaman eserlerimin hepsini yağlı boya klasik yöntemlerle yapılmış olan eserler olarak düşünürsünüz. Ama yakınlaştıkça aslında sizin kullandığınız plastik kablo olduğunu görebilirsiniz. Bu kabloların mesela büyük bir çoğunluğu inşaat atıklarından çıkan, o tekrar yıkım esnasında çıkan kablolardan oluşuyor. Onları toparlayıp esere dönüştürüyorum. Yine aklınıza gelebilecek evsel atıklar dışında kalan, geri dönüşüme gönderilen kağıt, karton, alüminyum, plastik poşet, olabildiğince farklı atık türlerini kullanmaya çalışıyorum.
Deniz Sağdıç'ın amacı gelecek nesillere daha temiz bir dünya bırakmak.
Buradaki ana hedef ise şu, eserlerime dikkat ederseniz her biri farklı atık türleri. Burada aslında insanların bilinçaltına atıklarınızı ayrıştırarak atın mesajını da vermeye çalışıyorum. Mesela tarihi geçen ilaçlar, elektronik devre atıkları ilaçları, kalın oluklu mukavva karton atıkları ya da poşet atıkları. İşte bunların hepsini ayrı kullanarak da insanların zihninde bir ayrıştırma kültürünü, bir bilinci oluşturmaya çalışıyorum. Sıfır noktası çok önemli. Burada iklim zirvesindeyiz. Yeniden inşa etmemiz gereken bir hikaye var. Daha duyarlı, daha sürdürülebilir ve gelecek nesillere bırakacağımız daha temiz bir dünya yaratmak zorundayız. Ben de burada eserlerimle bir farkındalık yaratmaya çalışıyorum. İnsanların bugüne kadar öğrendikleri bütün bilgileri sıfırlamasını ve yeniden pozitif bir inşa kurmasını sağlamak amacıyla bu sergiyi burada açtık.
Başarılı sanatçının yeni projesi, denizlerden çıkan atıkları bir sanat eserine dönüştürmek.
İlerleyen günlerde inşallah bir proje hayata geçireceğiz. Denizden çıkan bütün atıkları toplayacağız ve o atıkları bir sanat eserine çevireceğiz. Tabii orada çok farklı atık türleri var. İşte ağlardan tutun, plastik pet şişelerden tutun, aklınıza gelebilecek çok farklı atıkları görmüş olacağız. Belki onları atmak yerine önemli, güzel yerlerde kullanabiliriz. Çünkü aslında attığımız her bir atık denize, midemize gelecek olan bir besin haline dönüşecek. O yüzden de bu döngüyü kırmamız lazım. Daha sağlıklı nesiller için de bir farkındalık yaratmak amacıyla öyle bir proje yapmayı planlıyoruz.